Karar veremiyorum ya. Çıtır bir kumral mı? Harika bir sarışın mı? Yoksa esmer bir bomba mı? En iyisi üçü bir arada. Ha, Milka üç tattan bahsediyoruz bu arada. Kumral Milka bisküvisi, sarışın Milka kreması, esmer Milka çikolatası. Üç tadın süper karışımı. Milka üç tatla, zevki üçe katla.
Bazen iş başa düşer. Ama bir işi öylesine yapmak hiç bana göre değil. Kullandığım her şeyin güvenli olduğuna emin olmalıyım.
Omomatik, çamaşırlarınızı derinlemesine temizler. En düşük ısılarda bile hijyen sağlar. Çamaşırlarınız oksijenli suya bastırılmış gibi hijyenik olur.
Desenize, iş yine başa düştü.
Omomatik, çamaşırda en mükemmel hijyen.
Türkiye'de binlerce kadın Panten şampuan ve besleyici bakım kompleksinin saçlarında yarattığı değişimi keşfetti.
Daha hareketli ve daha canlı, daha dinamik olduğunu fark ettim saçımın eskiye göre. Daha önce kullandığım saç kremlerinde bir kısmı yağlanma gösterdi saçımda. Gizemli ikimi saçımın istediğim nemliğe gelmesini sağladı. Saçıma dokunduğumda bebek saçındaki o doğal yumuşaklığı hissedebiliyorum. Sadece yumuşatmıyor, saçlarımı beslediğini de düşünüyorum. Saçlarımı daha çok seviyorum.
Panten şampuan, Panten besleyici bakım kompleksi. Siz de deneyin, kararınızı verin. Neyse ki onun kalbi böyle durumlara hazır.
Kalp sağlığınız için Becel kasede yağ oranı şimdi %25 azaldı. Lezzeti ise daha da arttı. Yeni Becel'i mutlaka deneyin. Çünkü Becel kalbinizle dost.
Este año voy a torear una vaquilla en las fiestas. Voy a hacer un pase de pecho y luego una Verónica.
¡Ole, Lassa!
Dünyaya bakın, Lassa'yı göreceksiniz.
Öğrendiğimiz ilk deney. Kalem elektriklendi, parçacıkları çekti. Aynı yeni Scotch Brite sil süpür gibi. O da bir ilk. Scotch Brite sil süpür bezi mikrofiber yapısı kuru temizlikte mükemmel sonuç veriyor. Saçı, tozu, tüyü mıknatıs gibi çekiyor. Sert yüzeyleri dip, köşe kolaylıkla temizliyor. Scotch Brite sil süpür günlük temizliği yormadan bitiriyor.
Scotch Brite, temizlikte rahat.
Evladım bir kere gör bakalım.
Ya anne ya, yeter ama ya.
Geldi geldi.
Hı? Olabilir aslında. Vay, Clio sembol ha?
Otomobillerden anlar mısın?
Evet, biraz.
Bir deneyelim bakalım.
Vay vay vay, 16 valf değil mi bu?
Hı hı. Çift top, farları da var.
Hı hı, fark ettim.
Hı?
Her şey ortada.
Ya.
Ya, Clio Sembol. Yeni bir hayat.
Hanımlar, merhabalar. Artık ben de gününüze misafir oluyorum. Hem de eli boş gelmiyorum. Artık bana börek mi kavurursunuz, kısır mı açarsınız bilmiyorum. Siz hele şu ön yüzü bir kesin gönderin, ben ondan sonra koşa koşa gelirim.
Şimdi en az 3 kiloluk herhangi bir Rinsomatik paketinin ön yüzünü kesin, CC 185 80303 Mecidiyeköy İstanbul adresine gönderin, beyazı gününüze konuk edin.
Bazen rahatlamak, bazen de canlanmak, günün her saati yaşamdan tad almak. İstediğin her an keyifli bir fincan.
Lipton'un özel harmanı çift bölmeli poşet sayesinde daha fazla suyla buluşarak bütün lezzetiyle fincanınıza dolar.
Lipton poşet çay.
Lipton, iyi fikir.
Hayat oksijenle başlar. Vücudunuz onunla nefes alır. Şimdi oksijenin canlandırıcı gücü yeni Rexona Oksijen'de. Artık terlemeye karşı oksijen tazeliği her an sizinle. Yeni Rexona Reward Oksijen. Gün boyu ferahlık ve etkin koruma.
Geç kalmaz değil mi arkadaşım?
Kalmaz baba.
Neyse ki onun kalbi böyle durumlara hazır.
Ben Burak'lara gelmiştim ama.
Onlar bir alt kattalar.
Sıvı yağların sağlığı, margarinin lezzeti kalbiniz için Becel Pratik'te birleşti. Artık birbirinden leziz yemeklerde, böreklerde, tatlılarda sağlıklı sıvı margarin Becel Pratik var. Mutlaka deneyin. Çünkü Becel kalbinizle dost.
Neşeli günler başlıyor. Renault Açık Kapı Festivali'nde sıfır peşinat, %0 faiz, milyarı aşan indirimler, 2 Clio Sembol 16 Valve'den birini kazanma şansı. 11-15 Ekim arasında bütün Renault satış noktalarında.
Gülüşümü seviyorum. Ve her zaman bu ışıltısını koruyabiliyorum. Nasıl mı?
Yeni Signal beyazlatıcı sistem, diş hekimlerinin diş beyazlatmada kullandıkları perlit içeren formülüyle diş minelerinizi zedelemeden beyazlatır.
Dişlerinizin beyazlığını ölçmek artık elinizde.
Günden güne beyazlayan dişlerinizin rengini beyazlık test kartıyla ölçün. Yeni Signal beyazlatıcı sistem, gülüşünüz ışıltısını yeniden kazansın.
Tefal Rondo Robot 2500. Onu herkes tanıyor. 9900. Rendeliyor, dilimliyor, çırpıyor, yoğuruyor. 9900. Ve şimdi tam kıvamında bir kampanyayla evinize geliyor. Rondo Robot 9.900.000 liralık 9 taksitle. Üstelik Tefal yemek kitabı hediyesiyle. Tefal, ne varsa sende var.
Karar veremiyorum ya. Çıtır bir kumral mı? Harika bir sarışın mı? Yoksa esmer bir bomba mı? En iyisi üçü bir arada. Ha, Milka üç tattan bahsediyoruz bu arada. Kumral Milka bisküvisi, sarışın Milka kreması, esmer Milka çikolatası. Üç tadın süper karışımı. Milka üç tatla, zevki üçe katla.